Sahabeden biri diyor ki, bir gün tirit yedim diyor. Tirit nedir? Et suyu diyeceğim. Şimdi gene bizim standartlarımızla aynı değil. Eti kurutuyorlar. Ashab-ı kiram güneşte kurutuyorlar. İşte bir dilim alıyor ondan, bir kazanın içine atıyor, et kokuyor. Ondan sonra kuru ekmeği atıyorlar içine, tirit. Bizdeki standartlarla aynı değil tabii. Ölçüler farklı. Kılavuzu farklı. Şimdi tirit yedim diyor. Biraz fazla kaçırdım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i de ziyarete gitmiştim. Geğirmeye başladı. Yapıyor ya insan doyunca. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında bir iki defa böyle yapınca yeter yeter buyurmuş Efendimiz. Bu ne haliniz sizin? Unutmayın. Bu dünyada çok doyanlar ahirette aç kalacak, haberiniz olsun buyurmuş. Neyi uyarıyor? Yani sahabi kim bilir aylardır et suyu gördüğü yoktu. Biraz fazla kaçırdı. Suyuyla beraber içmiştir o çorbasını. Eminim ki arkadaşlar, iftarda biz çorba içiyoruz ya biz, gene o kadar değildi o sahabinin yediği. Hani çorba ile mideyi ısındırma egzersizi yapıyoruz ya iftarda. Egzersiz için gelen şey zavallı sahabinin Uhud dönüşünde yediği şey değildi. Bizde yemeğin kendisi var, bir de yemeğe ısınma egzersizleri yapılıyor. Çorbayla başla. Bir de doktorlar sıkılmadan da tavsiye ediyorlar. Aman çorbayla başlayın mide. Çünkü savaşa girecek ya, midede savaş var. Önce bir antrenman hazırlıklar falan yapılıyor. Kolay değil, kolay değil. Buna bir afet duası yapacak kadar üzülüyor olmamız lazım kardeşler. Öbür taraftan Peygamber aleyhisselam Efendimiz kuralını getirmiş. Mümin bir midesiyle yer. Kafir 7 mideyle yer. Yani kafirin karnında 7 mide olmaz elbette. Onun da bir midesi var ama iştahı 7 mide kadar. 7 kişi kadar yer kafir. Şimdi biz bunu ters çevirdiysek afet duası okumamız gerekir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.